Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İbn Mesud radıyallahu anh'ten naklen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğu rivayet edilmiştir. Hesap günü cehennem her birini 70.000 meleğin çektiği 70.000 yularla çekilerek getirilir. Her birini 70.000 meleğin çektiği 70.000 yularla çekilerek getirilir. Müslim rivayet. Rabbimize sığınıyoruz. Yani cehennemin büyüklüğü hakkında böyle bir tahminde bulunayım, acaba ne kadardır falan diye düşünen biri varsa 70.000 meleğin her birini Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin tarif ettiği şekliyle söyleyelim. Arşı 8 meleğin getireceği söyleniyor. İlginç. Cibril aleyhisselamı sahih bir hadiste yerle gök arasında 600 kanadıyla gerçek haliyle gördüm buyuruyor aleyhissalatü vesselam. Yerle gök arasında 600 kanadıyla bir kürsüde otururken gerçek haliyle gördüm buyuruyor. Şimdi meleklerin büyüklüğüne dair böyle bir malumattan sonra 70.000 meleğin büyüklüklerini şöyle bir hayal edelim. Ve her birini 70.000 meleğin çektiği 70.000 yular. Evet, artık hafsalamız kaldırmıyor bundan sonrasını. Yani çok. Ama Allah Azze ve Celle ne buyurmuştu? Cehennemde büyüklenenlere yer mi yok? Eleyse fî cehenneme metvel lil mutekebbirin. Cehennemde büyüklenenlere yer mi yok? Bu kadar büyük bir yer dolacak mı? Allah Teala bunun da bilgisini verdi bize ayet-i kerimede. Ona denilir ki helim tele'ti, doldun mu? Cehennem der ki o hel min mezid, daha yok mu? Arttırmaz mısın? Yani hala yer var. Peki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem cehennemde azap olunacak insanlardan bahsederken ne buyurur mesela? Bir hadis-i şerifte kafirin bir azı dişinin Uhud Dağı kadar büyük olduğunu, bir dişinden. Başka bir hadiste boynu ile ensesi, o arka kısmının Uhud Dağı'ndan daha büyük olduğu söylenir. Ve daha da Korkunç olanı ayet-i kerimenin ifadesiyle onların ciltleri yandıkça yenileriyle değiştirilir. Niye? Kullema nedicet culuduhum. Onlar piştikçe yenileriyle değiştirilir. Niye? Azabı iyice tatsınlar diye. Yine kişinin organının, yani herhangi bir uzvunun kendisi aleyhinde şahitlik ettiğinde lime şehittum aleyne. Niye bizim hakkımızda, aleyhimizde şahitlik ettin? Niye? Çünkü o gün bizi susturan Allah şimdi konuşturuyor diyecek. İnsanın uzuvları bunu söyleyecek. Peki bütün bunlardan sonra cehennemin büyüklüğüne dair bir endişemiz oldu mu? Bir merakımız kaldı mı? Aslında kalmadı. Neden? Çünkü biz dünyada uzağımızda sandığımız güneşin 1.300.000 dünyayı içine aldığını biliyoruz. Yani şu sınırlı geçici alemde böyle bir güneşi yaratan Allah, ki sadece bir güneş değil, güneş sisteminden de sayısını bilmediğimiz kadar var. Biz sadece kendi güneş sistemimizi biliyoruz. Yeryüzünde denizlerin kumlarından daha fazla gökyüzünde yıldız olduğunu biliyoruz. Ve güneş gibi yıldızların, güneşten daha büyük yıldızların olduğunu biliyoruz. Ya geçici bir alem, bir gün kıyamet kopacak ve her şey dümdüz olacak. Böyle bir alem için bile bu kadar büyük varlıklar yaratan ve tabiri caizse fragmanını gösteren, bak böyle bir güneş var. Cehennemden şüphen mi var? Ya da magma tabakasına inildikçe sıcaklığın artması. Şüphen varsa bak yani böyle oradan gökyüzünden bak, yerin dibinden bak. Her şekilde indikçe sıcaklık artıyor. Yükseldikçe de artıyor. Hem tepende var ateş, hem ayağının altında var ateş. Peki bu cüret nedir? İnsan nasıl bu kadar rahat günah işler? Hazreti Ali öyle demiş ya, şaşarım insanı demiş. Tepesinde güneşle, ateşle, ayağının altında da ateşle, iki ateşin arasında günah işlemekten korkmaz. Peki bu bizi ümitsizliğe düşürmek için mi? Hayır, disipline etmek için. Rabbimiz Azze ve Celle bize sadece cehenneminden bahsetmedi ki. Cennetinden de eşit sayıda bahsetti. Ama cehenneme kulak tıkarsak, yokmuş gibi davranırsak, işte bizi tehlikeye düşüren şey o olacak. İkisi de gerekiyor çünkü. Ümide ihtiyacımız olduğu kadar tehdide de ihtiyacımız var.
Bir sonraki hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Numan bin Bişir radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in şöyle buyurduğunu rivayet etti. Kıyamet günü cehennem ehlinden en hafif azap görenin azabı şöyledir. En hafif azap görenin. Ayak tabanlarına ateşten iki kor konulur. Onun tesiriyle beyni kaynar. Hiç kimsenin de kendisi kadar şiddetli azapta olduğunu düşünemez. Halbuki en hafif azap gören kimsedir. Yine Buhari ve Müslim'in yani Sahihayn'ın rivayet ettiği bir hadisi şerif. En hafif azap gören kimse. Ve garip değil mi? Ayak tabanlarından beyne giden bir etkileşim. Biz bugün demiyor muyuz? Ayağımızın altından bütün damarlarımız geçmekte. Ayağımızın altında işte refleksolojiyle birçok hastalığımızı tedavi etmeye çalışıyoruz. Ayak altından işte sülüklerle vesairelerle, giydiğimiz ayakkabılarla vücudumuzu bedeni anlamda ihya etmeye çalışıyoruz. Demek ki ayak tabanları önemli. Rabbimiz Azze ve Celle Musa Aleyhisselam'a ne demişti hatırlayın. Fahle na'aleyk. Ayakkabılarını çıkar. İnneke bil vadil mukaddesi tuva. Sen mukaddes vadi Tuva'dasın. Evet, burada taharet önemli, temiz olmak önemli yani. İbadet edilen mahalde. Ama aynı zamanda ayağını bastığın yerden beynin bile etkilenir. Dipten uca bütün uzuvların etkilenir. O zaman ayağını bastığın yere dikkat et demek. Ne dedi İstiklal şairimiz? Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı. Demek ki insan bastığı yer üzerinde biraz düşünecek. Ayağını koyduğu yere dikkat edecek. Ve bu hadisle beraber düşündüğümüzde ayaktan beyne kadar her uzvumuz etkilenecek ayağımızın bastığı yerden. O zaman hani mekanın cennet olsun istiyorsan ayağını bastığın mekana dikkat edeceksin. Demek buraya da dikkat etmemiz gerekiyor. Rabbimiz bizi muhafaza buyursun. Ama böyle miymiş? Böyleymiş. Şiddetli azap bu şekilde miymiş? Evet. Biz bu azaptan ancak ona sığınarak kurtulabiliriz. Güzel çocuklar, küçük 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 harflerle pıs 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 böyle konuşuyoruz. Olur mu? Teşekkür ediyorum.
Bir sonraki hadisi şerif dostlar, Semure bin Cündüp radıyallahu anh'ten rivayetle. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in şöyle buyurduğu rivayet edilmiştir. Ateş cehennemliklerin bazılarını topuklarına, bazılarını diz kapaklarına kadar sarar. Bir kısmını beline kadar, bir kısmını da boynuna kadar sarar. Yani niye aynı yerde olmasına rağmen bazı insanlar topuğa kadar, bazı insanlar dize, bazı insanlar boyunlara kadar ateşle muhatap? Belki de günaha dalma şekliyle alakalıdır. Yani bazısı bir bakar çeker, şu denize girerken ayağını uzatıp çekmesi gibi. Bazısı boğaza kadar girer. Ama tevbe etmemişsin. Kulu ile tevbesi arasında kimse giremez çünkü. Kul ile tevbesi arasında. Tevbe etmemişse, yani burada biz diyoruz ki niye bazıları ya cehenneme girdikten sonra hepsi aynı olması lazım. Ama öyle değil. Bazıları topuklarına kadar, bazıları diz kapaklarına kadar. Ha bir de şu var. Ümmetin de yakalandığı bir hastalık. Cehennemi hafif görmek. Yani tek bir kibrit alevine dayanamayan insanın cehennemi solaryum gibi. Biraz yanar çıkarız. Fesubhanallah. Cehennemin isimlerinden biri sakar. Sakar, hızar gibi. Girdiği zaman tek parça bırakmayan anlamına geliyor. Ve insanlar biraz yanar çıkarız. Uzak gören güneşe baksın, mağmaya baksın. Daha da uzak gören şöyle düşünsün. Yani ben buraya gelirken kimse bana gelecek misin diye sormadı. Gelmem gerekiyordu. Geldim. Hiç kimse bize dünyaya gelmek ister misin diye sormadı. Sorulmaz da zaten mülk sahibinin mülkündeyiz. O kimi dilerse yaratır, kimi dilerse vazgeçer. O bizi ilgilendirmiyor. Bizi ilgilendiren şey buraya geldim ve bundan sonra ne yapacağım? Ama şu da belli. Giderken de sormayacak. Gitmek ister misin? Bu kadar yeter mi? Demeyecek. Oyun parkındaki çocuklara sorduğumuz gibi. Artık gitmen gerekiyor. Biraz daha. Bir dakika, 5 dakika. Hayır, hayır. Saniye bile yok. Şimdi akıllı bir insan cehennemi uzak görmeden önce şunu düşünür. Gelirken sormadılar. Giderken sormuyorlar. O zaman bir hayat daha var. Bu iki parantez arasının hesabını vereceğim bir hayat daha var. Benim o hayata hazırlanmam gerekiyor.
Rabbimiz ateş azabından korusun.
Amin.
Ve burada kişinin farklı farklı olmasının sebebi de kimi ayaklar, kimi topuklar, kimi dizler, kimi boyun. İnsanın Allahu alem günaha batması kadar. Ne kadar battıysa. Bazen ne diyoruz biz? Boynuma kadar günaha battım. Beni vebale soktu boynuma kadar. İşte bak, boynuna kadar günaha batan boynuna kadar da ateşe batıyor. Rabbimiz muhafaza buyursun. Yine bir başka hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İbni Ömer'den naklen şöyle buyuruyor. Allah'ın emriyle insanlar kabirlerinden kalkarlar. Öyle ki bir kısım insanlar kulaklarının yarısına kadar ter içinde kalıncaya kadar Allah'ın huzurunda dikilirler. Kulaklarına kadar. Yine bu hadisin uzun versiyonunda aynı şekilde dizlere kadar, dirseklere kadar ve kulak memelerine kadar insanların terin içerisinde kalacağını söylüyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Benzer bir hadis var mı acaba? Neyse oraya gelince. Şu hadisi de okuyalım, onunla beraber işleyelim o zaman. Mikdat radıyallahu anh'ten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğu rivayet edilmiş. Kıyamet günü güneş insanlara bir mil mesafe kadar yaklaşır. Hadisi Mikdat'tan rivayet eden Süleyman bin Amir, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin milden kastı ölçü birimi olan mil mi yoksa sürmedanlığın içindeki mil mi, yani şu kadar olan mil mi diye onu hangisini kastettiğini bilemedim. İnsanlar amelleri ölçüsüne göre ter içinde kalır. Kimi topuklarına kadar, kimi dizlerine kadar, kimi beline kadar ter içinde kalır. Kiminin teri ağzına kadar çıkarak onu iyice gemler. Bunu söylerken Peygamberimiz ağzına işaret etmiştir. Ve bu hadislerden birinde kıyamet gününün uzunluğundan kafire terinden gem vurulur da Ya Rab beni cehenneme götürmek suretiyle olsun rahata kavuştur der. Yani yeter bu bekleyiş bitsin, cehenneme gireyim tamam. Ben yine de Rabbim sen muhafaza buyur, beni yine de rahata kavuştur der. Şimdi dostlar, 3 günlük dünya için artık dünya çok daha hızlı dönüyor. 3 gün bile diyemiyoruz bu dünyaya. Biz bu kadarlık bir süre için cehennemi kazanacak işlerle Rabbim meşgul etmesin. Bizleri muhafaza buyursun. İnsan şu anda neyi kaybederse kaybetsin, Onun karşılığında cehennem kazanmasın. Kaybettiğimiz şeylerin birçoğunun ahirette kazanç olduğunu unutmadan yaşayalım. Burada faize girmemek için ev almadın. Alma. Faize girmedin. Bak bir sıkıntı yok. Ne oldu? Kiracı olarak öldün. Farz mıydı ev almak? Değil. Olsa güzel olurdu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de ne yaptı? Mescidini yaptı. Hemen kenarlarına evlerini koydu, değil mi? O evler yapılıncaya kadar kimde kalmıştı? Tam adı neydi? Ebu Eyyub el Ensari ama bu künyesi. Hadi bakalım. Yok, Abdullah değildi. Halid bin Zeyd Ebu Eyyub el Ensari'ydi. Onda kalmıştı. Evet, bir ev yaptı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Eşleri içinde, kendisi içinde. Ama faize bulaşmadan, küçücük. Faizsiz yaptı onu. İşte bugün bizler de dostlar sanki bazı şeyler farzımızmış gibi davranır da ateşten korkmadan bu işi yaparsak vebali ağır olur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Miraç'ta gördüğü ya da rüyasında gördüğü bir olayı anlatırken ne demişti? Kan nehrinde yüzen bir adam gördüm. Tam yüzdü, bitti, çıkarken kıyıdaki bir adam ona bir taş yutturuyordu. Sonra o yüzmeye devam ediyordu. Sonra tam çıkarken bir taş daha yutturuyordu. Yüzmeye devam ediyordu. Ben bunun suçu nedir diye sordum. Dedi ki o faiz yiyen adamdır. Çünkü faize alışmak faize ilk başlamaktan daha tehlikeli. Niye? Adam mesela ev alacak, ev alıyor. Ama evin kredisi bittikten sonra neye başlıyor? Arabayı yeniliyor. Onun kredisi bittikten sonra iş yerini büyütüyor kendince. Bitmez çünkü. Heh. Aynen. Aynen. Tam çıkacakken o nehirden bir taş daha yutuyor. Tam çıkacakken bir taş daha. Bu böyle devam ediyor. Onun için bazı şeyleri insanlar bize dayatıyor diye onu Allah'ın bir farzı gibi görmeyelim. Onlar insanların dayatması. Ha ben helalinden olsun, küçük olsun, temiz olsun, tamam sıkıntı değil. Ama harama girmeden bu işi yapabilmenin bir yolunu bulmamız lazım. Diğer günahlar da buna teşmil. Ve yine bir sonraki hadis-i şerif. Ha burada arkadaşlar yine dikkatimizi çeken şey ne oldu?
Niye insanlar hepsi aynı ateşe, aynı tere muhatap değiller? Biraz önce ateş konusunda kimi ayağından, kimi dizinden, kimi dirseğinden, şimdi de terler konusunda. Nasıl oluyor bu böyle? Şöyle oluyor. Yani Rabbimiz dilerse alttan yükseltir. Kişinin hak etmediği, yani hakkı ne kadarsa, ya da dünyada nasıl aynı denizden Musa Aleyhisselam ve kavmini ayakları bile ıslanmadan geçirdi de Firavun'u o denizde Firavun'u da ashabıyla beraber boğduysa, ahirette de Rabbim mümini ayrı tutar ama kafiri o ter denizinde boğar. Bizim üzerimize düşen ne? Biz burada günahların içine düşmeyelim ki orada da topuklar bile olsa o sıkıntıda kalmayalım. Bakın Kabe'de evet Ramazan en kalabalık mevsim, son 10 gün en kalabalık mevsim. Hakikaten bazen tavafta tepeden tırnağa ter olduğunu fark ediyorsun. Mesela ne kadar şey oluyoruz, sıcaklıyoruz o sırada. Ama benzemiyor. Yani bizim topuklarımızın içinde kalacağı kadar bir ter denizi oluşmuyor. Ama biz diyoruz ki mahşerin provası gerçekten diyoruz. Topuklarımız mı içinde kalıyor terin? Demek ki izahı çok güç bir mevzu. Rabbimiz muhafaza buyursun. Yine bir başka hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Enes radıyallahu anh'ten bize önce benzerini işitmediğimiz bir hutbe okudu ve şöyle buyurdu. Bildiğimi bilseydiniz az güler, çok ağlardınız. Bu söz üzerine sahabeler de yüzlerini örtmüş ağlıyorlardı. Şimdi burada arkadaşlar bu hadisin farklı bir varyantında devamını okudum ve o zaman elhamdülillah dedim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem böyle yaptıktan sonra Rabbimiz Azze ve Celle Cibril aleyhisselamı gönderiyor ve kullarımı ümitsizliğe düşürme. Kullarımı ümitsizliğe düşürme. Cibril aleyhisselam'a bu sözü iletiyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Yani böyle kalsaydı bir de yüzlerini örtüp ağlamaları. Önce biraz oradan bahsedelim. Sonunu ümitle noktalamış olalım. Sahabenin buna benzer rivayetlerde hep gördüğümüz şey yüzlerini örtüp ağlamaları. Neden? Kimsenin kimseye duygularıyla bile hava atması. Böyle ya bir hutbe verdi, sular seller aktı, biz çok hele ben bir ağladım, bir ağladım falan. Yok.
Onunla bile öbürüne üstten bakmak, öbürüne kibretmek yok. Bu çok tehlikeli. Onun için gücümüz yettiği kadar gözyaşımızı Rabbimizle aramızda kalacak şekilde saklayabilmek. Gücümüz yettiği kadar. Ha bunu insanlar Kabe'de, Mescid-i Nebevi'de beceremiyoruz artık, değil mi? Artık orada gözümüzün yaşı akıyor. Bunu bile hani tanınmayan bir ortamda, bizi bilmeyen insanlara, yani mümkünse kaçıp kaybolmak belki. O yüzden gözümüzün yaşını Rabbimize saklayalım. Madem onun için akıyor, o zaman orada olsun. Onunla baş başayken bir gece mesela. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurmuştu? 7 kimseden bahsederken, arşın gölgesinde gölgelenecek 7 insandan bahsederken ne buyurmuştu? En sonuncusu hiç kimsenin görmediği yerde gizlice gözyaşı döküp Allah için ağlayan kimse. Allah'ı zikredip Allah için gözyaşı döken kimse. Şimdi bütün bunlara baktığımızda böyle aşka gelip coşup, cemaati de coşturup, hüngür hüngür ağlayıp, neredeyse bütün vaazları böyle ya hoca bir şey, bir ihlaslı, bir ihlaslı işte gözyaşları yeri suluyor falan. Allah Resulü böyle yapmamış. Tasvip de etmemiş. Sahabe ağladığını öbürüne göstermemek için yüzünü kapatmış. Çünkü biz duygularımızla bile üstünlük satamayız. Çok ağlattı ya. Bu cuma çok ağlattı hoca falan diyoruz ya. Değil. Bize anlayan lazım. Anlayan gece ağlar. Yoksa herkes birbirine bakar ağlar zaten. Şimdi birimiz ağlasak öbürümüz de yani kardeşimiz ağlıyor. Hiçbir şey olmaz. Ama doğrusu buymuş. İkinci olarak da hadisin devamını başka bir hadiste gördüğüm için söylüyorum. Rabbimiz Azze ve Celle Cibril vasıtasıyla kullarımı ümitsizliğe düşürme demiş Allah Resulü. Evet, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizi çetin bir güne hazırlıyor. Zorlu bir güne hazırlıyor. Ama yine de Rabbimizden böyle sadece azap eden şeklinde değil. El-Gaffar, El-Kahhar. Önce Gaffar, sonra Kahhar. Rahmetim gazabımı geçti. Allah Azze ve Celle böyle söyledi. Bir günah bir günah yazılır da bir sevap bir sevap yazılmaz çünkü. En az 10, 700 ve hatta katları dedi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Hatta katları. Subhanallah. Bir sevap bir sevapta kalmıyormuş. Ama o Allah için yapılmak şartıyla. O yüzden bizler her ikisini de görürüz. Rabbimizden ümidimizi kesmeyiz ama kendimizi de emniyette hissetmeyiz.
Ben kesin cennetteyim diyen de cehennemdedir diyor alimler. Ben kesin cehennemliyim diyen de cehennemdedir. İkisi de. Çünkü yerimizi bir tek o biliyor. Nerede olacağımızı bir tek Rabbimiz biliyor. Fakat biz kesin cehennemliyimdir diyerek ümit kesmiyoruz. Kesin cennetteyim diyerek de gevşemiyoruz, rahatlamıyoruz. Hatta Hazreti Ömer radıyallahu anh ölüm döşeğinde ağlarken sahabe diyor ki ya Ömer niye bu kadar endişelisin? Allah Resulü seni cennetle müjdelemişti ama o hayattayken diyor. Yani bel bağlamamışlar. Allah Resulü'nün sözüne değil. Ya sonrasında ben hata ettiysem, ya bir yanlış yaptıysam. O yüzden bizler de korku ve ümit arasında gidelim. Fakat bugün uyarıldığı zaman söylenilen cevaplar farklı farklı. Mesela ne deniyor? Sen önce kendine bak. Uyarıyorsun. Sen önce kendine bak. Tabii üslubumuz önemli. Onu da söyleyelim. İkincisi neydi? Ben bunu yüzüne de söylerim. Yapmayın deyince uyarıldığımızda. Ya da Hazreti Ömer'in tavrı. Ya Ömer Allah'tan kork. Herhangi bir mevzuda. Ya Ömer Allah'tan kork. Dururmuş Ömer radıyallahu anh. Peki dermiş. Ömer korkmazsa kim korkar Allah'tan? Yani bizim de durmamız. O yüzden dostlar korku ve ümit arasında bir hayat yaşayıp etrafımızdaki insanlara da sadece korku ya da sadece ümit aşılamadan dengeli bir şekilde iki kanatla kuş uçurmaya çalışarak bu hayatı devam ettireceğiz. Rabbimiz bizi kıyamet gününün dehşetinden, cehennem azabından muhafaza buyursun. Bize öyle güzel hasletler lütfetsin ki arşın gölgesinde gölgelenmeyi lütfu keremiyle bize bahşetsin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve ahiru davana enelhamdülillahi Rabbil alemin. Subhaneke Allahümme ve bihamdike. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruk ve etubu ileyk. Allah'a emanetsiniz. Selamünaleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.